Tarih on Eylül iki bin on altı. on beş yaşındayım. Televizyonda Gennady Golovkin, Kell Brook adında iki boksörün maçı var. Kim olduklarını bilmiyorum. Dövüş sporlarını merak ettiğim için durmuş ve izlemeye başlamıştım. İzledikçe Bilgehan Demir'in abartıları ve gerçekleriyle Golovkin hakkında söyledikleri ilgimi çekmişti. Kimse karşısında duramazmış. Rakip bulamadığı için Kell Brook alt sikletlerden kilo alarak karşısına çıkmış. Messi ile Ronaldo'nun karşı karşıya gelmesi gibiymiş o gün bu maç. Cümleler ilgimi çekmişti, şaşırmıştım. Kell Brook'un cesareti, Golovkin'in dokunulmazlığı izlemeye değerdi. O gün otuz altı maçının tamamını kazanan, yirmi beşinde rakiplerini nakavt eden yenilgisiz Kell Brook'un yenilmesi sadece beş round sürdü. Golovkin denilen boksöre o gün de dokunulmamış, son yirmi üç maçının yirmi üçünü kazanmış, kazanmakla kalmamış, rakiplerini nakavt etmişti. Kimdi bu adam? Neden rakip bulamıyordu? Son yirmi üç maçının yirmi üçünde rakiplerini nasıl nakavt etmişti? Gennady Golovkin gerçekten ne kadar iyiydi? O gün de merak ettiğim bu soruların cevabını zaman geçtikçe öğrendim. Sizlere de soruların cevaplarını açıklamadan önce dostlarım, bir türlü azalmayan yüzde yetmişlik kısımdaysanız abone olur, videoyu beğenir ve yorum atarsanız mutlu olurum. Fazla uzatmadan hazırsanız hadi başlayalım.
üç G Triple G lakabıyla bilinen Gennady Gennadiovich Golovkin. Gong sesiyle birlikte de artık kıyametler kopacak ringin ortasında.
Gennady Golovkin sekiz Nisan bin dokuz yüz seksen iki tarihinde Kazakistan Karaganda'da dünyaya geldi. Babası bir madenciydi, annesi ise kimya laboratuvarında çalışan bir asistandı. bin dokuz yüz seksende Karaganda'da çeteler sokaklarda şiddet çıkmıştı. Golovkin ailesinin dört erkek çocuğu vardı. Sergey ve Vadim büyük olanlar, Gennady ve Max küçük olanlardı. Max ve Gennady ikizlerdi. Sokaklarda şiddet artınca abilerden birisi futbol oynayan Gennady'yi tuttu ve bir boks salonuna götürdü. Kendini savunmayı öğrenebilmesi için. Ayrıca Sergey ve Vadim kardeşleriyle çok uğraşıyorlardı. Onu dövemezsin, bunu dövemezsin diye diye Gennady Golovkin'i kavgalara alıştırmışlardı. Daha on yaşına bile girmemiş, sokaklarda yetişkinlere kafa tutmaya başlamıştı. Gittiği spor salonunun kuralı basitti. Biri sana vuruyorsa sen de ona vur. Asla kaybetme. Golovkin altılı yedili yaşlarındayken abilerinin ikisi de Sovyet ordusuna katıldı. iki yıl sonra bin dokuz yüz doksan yılında evlerine acı bir haber geldi. Haberi getiren hükümet Golovkin ailesine oğulları Vadim'in öldüğünü söyledi. Vadim'in ölümünden dört yıl sonra ise Sergey'in vefat haberi geldi. Abilerinin vefatı Gennady Golovkin'i büyük bir boşluğa düşürdü. Ya bin dokuz yüz seksenlerde etkisini gösteren çetelere katılacak ya da abisinin yol açtığı boksa devam edecekti. Bir süre antrenman yaptıktan sonra antrenörü öğrencisinin yeteneğini sınamak istedi. Ringe çık diye emir verdi. Gennady Golovkin ringe girdi. İlk defa eldivenlerle birisine vuracaktı. Sokak gibi değildi. Rakibini hemen kaybetmişti. O günden sonra antrenmanlarını hiç bırakmadı. on bir yaşında amatör kariyerine başladı. Karaganda'da katıldığı yerel turnuvayı kazandı. Sonra milli takıma seçildi. Olimpiyatlarda gümüş madalyayı boynuna taktı. Toplamda üç yüz elli amatör boks maçına çıkan Gennady Golovkin sadece beş tanesini kaybetti. Amatör kariyeri boyunca hiçbir zaman yeri görmedi, profesyonelde de görmeyecekti. Golovkin amatör kariyerinde Sovyet stiline sahip bir boksördü. Yumruk yemeden yumruk atıyordu. Sürekli direkt vuruşlarla rakiplerini uzak tutuyor, rakibi açık verdiği an yakalıyor ve nakavt ediyordu. Ayaklarının üzerindeydi, hareketliydi. Doğuştan güçlüydü. Öyle ki direkleriyle rakiplerini nakavt edebiliyordu. İzleyenlere göre o orta sikletin Mike Tyson'ıydı. iki bin beş yılına kadar amatör bir boksör olan Triple G profesyonel kariyerini başlattı. İlk maçı Almanya'daydı. Gabar Boloh isimli bir galibiyeti yirmi iki mağlubiyeti olan bir boksörün karşısına çıktı. İlk roundda nakavt etti. Gennady Golovkin'in profesyonel kariyerindeki en büyük hatası yıllarca Almanya, Kazakistan ve Ukrayna'da dövüşmesiydi. Amerika'ya iki bin on iki yılında otuz yaşındayken gitti. Bakın dostlarım, bir boksörün başarısı sadece nasıl dövüştüğüyle alakalı değildir. Aynı zamanda adını, markasını yayabilmesiyle alakalıdır. otuz yaşına gelen, yirmi üç galibiyeti bulunan, yirmisi knockout bu arada, Golovkin W B A orta siklet şampiyonuydu. Şampiyondu ama adı tüm dünyada bilinmiyordu. Amerika'da tanıştığı yeni hocası Abel Sanchez öğrencisinin adını tüm dünyaya duyurmaya, tanıtmaya hazırdı. Sanchez Meksikalı, Amerikalı bir boks antrenörüydü. Tom Loeffler'in desteğiyle birlikte Triple G markasını kuracaklar, Golovkin'i Meksika stiliyle dövüşüyormuş gibi tanıtıp dünyaya sevdireceklerdi. Meksika stilinin öncüsü Julio Cesar Chavez'dir. Canelo Alvarez de Meksika stiliyle dövüşmektedir. Meksikan stili ayak oyunlarından ve baskıdan oluşur. Rakibinize yakın olmalı, sürekli üzerine yürümelisiniz. Vücut hareketleri önemlidir. Baskı arttıkça rakip geriye adımlar, ne yapmak istiyorsa hızlı bir şekilde yapmaya çalışır. Bu da onu hataya sürükler. Hata yapmazsa yana adımlayarak sizden uzaklaşmaya çalışır. Burada da ringi kesmeniz gerekir. Ringi kesmek için rakibi takip etmezsiniz. Sağa ve sola gideceğini öngörür, ondan önce davranır, daha az hareket eder, daha az yorulursunuz. Gennady Golovkin'in yeni tarzı Meksika stiliydi. Çok da iyi uyguladı. iki bin on ikiden iki bin on yedi yılına kadar karşısına kim çıktıysa nakavt etti. I B O, I B F, W B C, W B A kemerlerinin peşinden gitti, beline geçirdi. Toplamda yirmi üç maç üst üste rakiplerini nakavt etti dostlarım. Sadece kazanmadı. Sikletler üstü en iyi dövüşçü konumundaydı artık. O günün en iyisi Golovkin'in ta kendisiydi. Peki Golovkin neden bu kadar iyiydi? Öncelikle taştan bir çenesi var. Boksta camdan çene dediklerimiz boksörler de var. Onlar çabuk kırılırlar. Bunun fizyolojik bir sebebi vardır ama teknik bir tarafı da var. Golovkin'in kafası hep aşağıya doğru. Gardı çenesinde. Gözleriyle rakibine bakıyor. Bu rakibinin çenesini yakalamasını zorlaştırıyor. Ayrıca hep uyanık. Yediği yumrukların nereden geleceğini biliyor. Hafif kafasını yana çevirerek darbeyi azaltıyor. Saliseler içerisinde karar alıyor ve atak yapıyor. Çenenin sağlam olmasının bir diğer sebebi de boyun kuvvetidir. Boyun kuvvetini de ağır antrenmanlarla geliştirdi. Normal bir insanın yapabileceği hareketler değil bunlar. Kendisi bir hücum boksörü. Bundan dolayı defansı göz ardı edilse de Golovkin'in defansı da çok iyi. Rakipleriyle arasındaki mesafeyi çok iyi okuyor. Mesafeyi ayarlaması rakiplerinin yumruklarının ona yetişmemesini sağlıyor. Elleri çok güçlü. Bir ağır siklet boksörü olan Malik Scott ile birbirlerinin ellerini sıkıyorlar ve orta siklet dövüşçüsü Golovkin Malik Scott'a diz çöktürüyor. Elleri o kadar güçlü. Orta siklet tarihinin en iyilerinden. Kombinasyonlarına çoğu zaman arkadaki eliyle başlıyor. Arkadan sağı sert bir şekilde çıkarıyor. Ardından hemen sol kroşe. Sağ aparkat, sol body shot'ta sürekli kullandığı kombinasyonlardan. Bir anda shifting denilen vites değiştirmeyi çok iyi yapıyor dostlarım. Rakibinin üzerinde baskıyı arttırdığı, yumruklarını hızlandırdığı anda sağ ayağını öne atıp sol ile rakibini yatırabiliyor. İki eli çok güçlü olduğundan iki garda da rahat geçiyor, rahat dövüşebiliyor. Dövüşleri sırasında da fazla enerji harcamıyor. Ekonomik davranıyor. Meksika stiliyle dövüştüğü söylense de round başına neredeyse on direk atıyor. Direklerini sadece oyun kurmak için değil, rakiplerini bitirmek için de kullanıyor. Golovkin güçlü elleri, kırılmaz çenesi ve baskısıyla Daniel Jacobs, Kell Brook ve Dominic Wade gibi isimleri yendi. Orta siklette yenmediği sadece bir isim kalmıştı: Saul Canelo Alvarez. Canelo ve Golovkin arasındaki ilk iki maç oldukça tartışmaya açık ve bu tartışmaların ana sebebi dostlarım Meksika stili. Gennady Golovkin her ne kadar bir Meksika stili boksörü olsa da round başına az önce dediğim gibi on virgül üç direk atıyor ve bunların yüzde otuz bir virgül altısı başarılı. Boks dünyasındaki herhangi bir bireyden daha fazla direk atmak demek bu. Az önce Meksikan stilinin yakından etkili olduğunu, rakibi sıkıştırarak boks yapmak olduğunu anlattım. Öl ya da öldür, iki al bir ver gibi terimler kullanılır genellikle stil için. Golovkin Meksika stili boks yapmasına rağmen herkesten çok jab direk atıyordu. Lennox'a karşı round başına yirmi bir virgül üç direk attı. yüzde kırk yedi isabet oranıyla. Bu bir rekordu. Maç boyunca attığı yumrukların yüzde altmış beşi jablerden oluşuyordu. Bu şu demekti: Golovkin maça sadece öl ya da öldür mentalitesiyle çıkmıyor. Maçı kontrol etmek, gerektiği yerde rakibi bitirmek, kökleriyle dövüşmek asıl plandı. İki al bir ver ona göre değildi. O amatör kariyerindeki gibi iki vurup biri de yememeyi düşünüyordu kurduğu baskıda. Saul Canelo Alvarez Gennady Golovkin maçı Las Vegas'ta gerçekleşecekti. İki dövüşçü de ki Canelo Meksikalı zaten, Meksika stili dövüşçüsüydü. Basına böyle yansıtılmıştı. Hakemler için kim tarzını iyi yansıtırsa karşılaşmayı o kazanacaktı. Gennady Golovkin medyaya lanse edilenin tam aksini yaptı. Güçlü yumruklar atmak için köklerine gitti. Sürekli direkler attı. Direkleriyle Canelo'yu itiyor fakat vitesi bir anda arttırıp yakına girmiyordu. Baskı kurduğu, yumruk attığı için puan topluyor gibiydi ya da öyle sanıyordu. Normal bir boks izleyicisine yirmi dört roundun on sekizinde bir boksörün daha fazla yumruk attığını, diğerinin daha az yumruk attığını söyleseniz ve sence kim kazanmıştır diye sorsanız size muhtemelen daha fazla yumruk atan kazanmıştır diyecektir ki ring kenar medyasının yüzde yetmiş yedisi de Gennady Golovkin'in o gün kazandığını düşünmüştü. Ama hayır, kazanamadı. İlk maç beraberlikle sonuçlandı. İkinci maçı Saul Canelo Alvarez kazandı. Golovkin'in Sovyet stiliyle dövüşmesi ona karşılaşmayı kaybettirmişti. O gün bu bir iddiaydı. Diğer iddia ise hakemlerin Canelo'nun kaybetmesini istememeleriydi. Saul daha fazla maç satabilirdi çünkü daha gençti. Gennady Golovkin kariyerini kırk iki galibiyet, otuz yedisi nakavt, iki mağlubiyet, bir de beraberlik ile bitirdi. İki yenilgisi de Canelo Alvarez tarafından geldi. Golovkin tartışmasız iki binli yılların en iyi boksörlerinden birisi. Öyle ki koçları ona rakip bulabilmek için boksörlere fazladan para veriyorlardı. Rakip bulamıyordu. Rakip bulamamasının nedeni kırılmaz çenesi, yıkıcı elleri ve Baskısıydı. Zayıf yanları da vardı. Bazı zamanlar yavaş kalabilir, çok yumruk atabilir, attığı yumruklar isabet etmeyebilirdi. Ki bunlar çok normaldi. Her boksörün pürüzleri vardı. iki bin on altı yılında bebek yüzlü bu adam beni oldukça şaşırtmıştı. Umarım bugün de bu videoyu izleyen ve onu tanımayanları da şaşırtmıştır. Bu video genel itibariyle Golovkin'in boksuyla ilgiliydi. Onun iyi yönleri, stiliyle alakalıydı. Buraya kadar izlediğiniz için teşekkür ederim dostlarım. Bugünlük benden bu kadar. Umarım video hoşunuza gitmiştir. Daha fazla bu tarz videoların gelmesini istiyorsanız videoyu beğenmeyi, değilseniz kanalıma abone olmayı ve yorum atmayı unutmayın. Şimdilik kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın.